İtibarım sıfıra inmiş. Bir şey emretmişim. Yanımda çalışan dünya kadar para ödediğim adamlar yapamamış. He?
Bir daha olmayacak abi.
Bir daha olmayacak tabii. Bir daha olmayacak, olmayacak tabii de. Bakalım siz burada olacak mısınız? Sen gidin lan. Siz de gidin. Marabayla konuşurken yanıma gelme diyorum değil mi kızım? Hı? İnadına geliyorsun onu da biliyorum. Bilemediğim nereye vardırmak istediğin.
Personeli azarladığın yetmedi mi baba?
İş konuşuyoruz evladım.
Paramı kaybettin.
Neden soruyorsun? Para mı isteyeceksin?
Kalbine vuracak diye korkuyorum.
Kabahat bende. Sana bu rahatlığı, bu gevşekliği veren benim.
Senin şu kamyonu Cihangir mi devirdi?
Bu laflar benim ağzıma yakışır. Ben sokaktan geldim. Ama seni en iyi okullara gönderdim. Sen niye? Hey kurban olduğum Allah'ım. Ya millet kızını gelin olur, ev veririz dursun şurada diye kıstırır. Biz dedik ki durmasın, koşsun, tutsun koparsın. Al işte İskender, al işte.
3 günde bir söylüyorsun biliyor musun? 3 günde bir. Cihangir arıyor.
Alo.
Alo İskender Bey, nasılsınız? İzniniz olursa sizden bir ricam. Bir de kabul ederseniz bir özrüm olacak.
Söyle bakalım.
Şimdi bir şeyler oldu. Yani böyle olsun istemezdim. Adam gibi biliyorum siz de istemezdiniz. Ben kendimi korudum. Maalesef can kaybı oldu. Keşke olmasaydı. Ama daha fazla sürsün istemem. Sonuçta büyümüşsünüz. Bir hal çaresine bakarız. Şimdi izniniz olursa yanınıza gelip hatırınızı sorayım istedim. Özür dileyim. Telafi etmem gerekiyorsa telafi edeyim diyorum.
Bu dediklerin nasıl olacak Cihangir?
Vallahi siz nasıl isterseniz öyle olacak İskender Bey. Sizin istediğiniz yani size ait bir yere geleyim, diyeceklerimi yüz yüze söyleyeyim diyorum.
İyi. Akşam benim etçiye gelin. Yemek yer konuşuruz.
Ne diyor?
Senin sporun yok mu kızım? Git esnesene sen. Çakralarını makralarını aç. Hayat çok zor, kolay mı öyle? Hadi bakayım, hadi. Tamam. Nereden aldınız bu eti? İyiymiş. Ha, çayır çimen görmüş bu.